Merhabalar arkadaşlar. Veri analizi ile ilgili başka bir soruyla devam ediyorum. Bir ilçedeki A, B ve C okullarında bulunan 8. sınıf öğrencilerinden nitelikli okullara yerleşenlerin sayılarının dağılımını birinci grafik, her bir okulun 8. sınıftan mezun olan öğrenci sayılarının dağılımını ise ikinci grafikte verilmiştir. O A okulundan mezun olan 50 öğrencinin %40'ı nitelikli okula yerleşmiştir diyor. Buna göre C okulundan mezun olan öğrencilerinin yüzde kaçı nitelikli okullara yerleşmiştir demiş. Şimdi bana öğrenci sayılarını vermediğine göre ben derecelerle orantılı olarak öğrenci sayılarını verebilirim. Burada 50 öğrenci olsun. Burada 150 öğrenci olsun. Burada da 160 öğrenci olsun. Şimdi baktığım zaman bana diyor ki A okulundan mezun olan 50 öğrencinin %40'ı. A okulundan 50 tane öğrenci vardı. 50'nin %40'ı, 40 bölü 100'ü neymiş bakalım? Nitelikli okula yerleşmiş. O da kaç yapar? 5 kere 4, 20. Bu nitelikli okula yerleşmiş. Yani 80 derece neyi kapsıyormuş? 20 kişiyi kapsıyormuş. O zaman şöyle diyebilir miyim ben C'yi bulabilmem için? C okulundan mezun olan öğrencilerin yüzde kaçı nitelikli okullara yerleşmiştir diyor çünkü bana. O zaman ben şöyle diyebilir miyim? 80 derecede 20 kişi varsa 160 derecede kaç kişi vardır? İçler dışlar çarpımı yaparım. 80 çarpı x eşittir 20 çarpı 160. Her iki tarafı da ne yapıyorum? 80'e bölüyorum. Ne yapıyorum? 80'e böldüm. Hemen sadeleştirmelerimi yaptım. Sıfırlar gitti. 8'e böldüm. 8'e böldüm. 2. Hop ne yaptık? 40 olarak bulmuş olduk. Bunu isterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. İsterseniz hemen şöyle de düşünebilirsiniz. 160 80'in 2 katı ise x de 20'nin 2 katı olacak. Dolayısıyla 20 çarpı 2'den direkt x'i 40 olarak da bulabilirsiniz. Bu da tabii ikinci bir yöntem. O zaman ne yapıyorum? 160 dereceye kaç öğrenci düştü? 40 öğrenci düştü. O zaman şöyle diyebilir miyim artık? Hemen farklı bir renk alalım gene. Yeşil alalım. 160 kişi de 40 kişi ise yüzde kaçtır diye bakacağım. Hop hop gitti. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 4. 1 bölü 4. Bunu ben 100'e tamamlamam için neyle genişletmem lazım? 25 ile genişletmem lazım. 25 bölü 100 elde ederim. Dolayısıyla bu da ne olmuş oldu? Şöyle yazarsam %25'i nitelikli okullara yerleşmiş oldu. Cevabım C seçeneği. Başka bir soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.